Hatay'ın İskenderun ilçesinde kamyonet ile çarpışan motosiklet sürücüsü ağır yaralandı. Tedavisi için hastaneye kaldırılan yaralı sürücünün motosikletine asılı ekmeği ise duygulandırdı. Kaza öğlen saatlerinde İskenderun ilçesi Sanayi Mahallesi üç yüz on üçüncü sokakta meydana geldi. Sokak üzerinde otuz bir E A dokuz yüz on dört plakalı motosiklet ile B A idaresindeki otuz bir A B N iki yüz otuz beş plakalı kamyonet çarpıştı. Kazada motosikletten savrulan sürücü ağır yaralandı. Kazayı gören vatandaşların yüz on iki acil çağrı merkezine bildirmesi üzerine olay yerine ambulans ve polis ekipleri sevk edildi. İlk tedavisi olay yerinde yapılan sürücü İskenderun Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazada yaralanan sürücünün motosikletinde asılı olan ekmek ise yürekleri burktu. Motosiklet sürücüsünün hayati tehlikesinin devam ettiği öğrenilirken kazayla ilgili başlatılan soruşturma sürüyor.